Kaç gibi gelelim Elif Hanım? Yo yo, çok uygun bence.
Abi bak hiçbir şeyden kısmayın tamam mı? Sürpriz istiyorum ben. Yok yok. Sayıyı tam tutun abi.
Ya bu arada haber vermek istediğiniz insanlar varsa ben iletişimi halledebilirim.
Ya çok fazla erkek var, onun için kalabalık olsun hani.
Ya <laughs> yok canım, ne zahmeti. Ya kaç kere kınamız oluyor Allah aşkına. Ben hallederim. Hem bu arada bindallıyı da ben çözdüm. Gerçekten. Hiç hiç sıkıntı olmaz, merak etme.
Ya var ya bir şey söyleyeyim mi size? Bir yandan Neşe Hanım, bir yandan Gazi Bey'iniz bu kına olayını coşturacak.
Gazi Bey, siz de mi bu kına işindesiniz?
Yok ben kına tozu işindeyim Cemal. Erkeğin kınada ne işi var abi?
Vallahi benim kına yakmaktan başka bir şey gelmiyor aklıma.
Oğlum kunta kinteler akşama parti veriyorum lan!
Ha oldu oldu oldu. Gelirim, direkt gelirim. Masaj diye hamama götürdünüz zaten. Partine çıkar kim bilir ha. Hayatta gelmem.
Gazi Bey, bir dakika parti mi var? Vallahi ben yükseldim şu an siz parti falan deyince. Şey mi bu? Bir dakika. Puzzle'ın parçalarını birleştireyim. Heyecanlandım. Üç elementimiz var. Bekar.
Yep.
Veda. Parti!
Bir dakika, senin haberin yok muydu?
Yok oğlum işte şimdi öğrendim ben de.
Vallahi abi. Abi vallahi harbi bildiğim böyle şey. Bayağı veda partisi yani, o bildiğimiz veda partisi ha.
Hem de sürprizli oğlum.
Sürpriz falan deyince yemin ediyorum böyle ateşim yükseliyor. Gazi Bey neler oluyor bir anlatın biraz.
Şimdi size ateş bastı ya oğlum. Evet. Akşam yanacaksınız lan.
Vallahi patronların kralı ya. Kralı ya kralı. Şimdi ben vereyim, sen verirsin.
Aa, ver ver.
Eğleniyoruz herhalde.
Ne bu enerji böyle?
Esneme, küçük esneme.
Hazır mısın?
Aa yok, ben oynamayacağım ya.
Ya dans etmekten bahsetmiyorum. Akşam bizimlesin canım. Kınan var kınan. Hazır mısın?
Arkadaşlar Deniz Hanım'ın kınası varsa Yiğit Bey'in de bekarlığa veda partisi var.
Ofisten arkadaşlar gelecek, bir sürü programımız var. Muhteşem yemekler yaptım. Parti gel gel gel.
Benim haberim yok. Haberim yok yani şey.
Bırak bırak. Ofisten arkadaşlar gelecek.
Sen de sen de.
Belli tadımız kaçacak. Bu nedir ya?
Gazi Bey ayarladı, Gazi Bey.
Ben ayarladım.
Bunu
bol bol.
Birazcık şaşırtıyorsun, korkutuyorsun.
Ne yapsak, çılgın bir şeyler falan mı içsek? Şalgam, ayran falan içelim mi? Ne yapalım?
Ne yapalım birader? Yapacak başka bir şey yok. Ver bari bir şalgam ver.
Bak.
Sağ ol.
Hayaller ıslak tişört, gerçekler terli poşu.
Sorma, çok pis tufaya geldik ya. Ofiste böyle Gazi Bey yoğurma hareketleri yapınca ben tamamen bambaşka bir dünyaya gittim yani.
Aynen, acayip.
Başka şeyler düşündüm.
Babular! Gelin hele gelin, gelin de o son tadı verdiğimi nasıl verdiğimi yerin.
Abi iki çiğ köfteden dansöz falan çıkar ha.
Pis pis konuşma be.
Beğenmezsen bacaklarımı sıkma, psikopat Tarık. <laughs> Bu damadı sonra vereceğim. Bu çiğ köfteyi var ya, bir yiyen pişman, bir de yemeyen pişman. Cemal'cim, buyur.
Bir hele.
Yok.
Niye?
Yemem yemem.
Bir hele bir.
Al aç elimi yaladın ya. Tükürük bıraktın elime.
Abi ne alakası var? Niye yalayayım ben seninle ya? Allah Allah.
Gazi Bey ya Allah aşkına bunu böyle mıncıklamadan, el değmeden yapamıyor muyuz yani?
Ne diyecek bunu elde etmezse Cemal'cim?
Makine değsin. Yok mu bunun makinesi icat olmadı mı? Hangi devirdeyiz ya?
Oğlum elin bir lezzeti var. O elin lezzeti ona geçmeli.
Olmaz. Enerji geçmesi lazım.
Şimdi bir tane ne yapıyoruz? Damat beyimize veriyoruz. Hoppa.
Yandım be Gazi. Amma acı yapmışsın ha.
Sen buna acı diyorsan, sen buna yandım diyorsan, asıl imzayı attıktan sonra göreceksin yanmanın ne demek olduğunu. Ya gençler benim bir teorim var. Daha doğrusu aşk. Aşk çiğ köfte gibidir. Acısı vardır ama kıvamını ayarlarsan tadından yenmez.
Helal be Gazi Başkan, ağzına sağlık.
Hoşuna gitti mi psikopat Tarık?
Güzeldi.
O zaman sana bir teori daha patlatayım. Doğru kadını buldun mu her türlü evliliğin kahrını çekeceksin. Niye? Çünkü o kahır değil, artık dert oluyor. Bir kişinin çektiği derdi iki kişi paylaşırsa o artık ağır olur mu? Olmaz. Niye? Çünkü bir bench press'in altına iki kişi girerse o ağır olur mu? Olmaz.
Sanki başından 3-4 evlilik geçmiş gibi konuşuyorsun Gazi ya.
Gazi Bey'e katılıyorum, ben de aşıkım.
A şıkkı.
Aşıkım, aşığım.
He, okey.
Bir açılması kaldı, bir açılsam püf. Açılamadım.
Moruk çok açılma sen ya. Vallahi boğulursun. Adı bende kalsın.
Ben sevdiğime pamuk prensesim diyorum.
Ay ne büyük buluşlar Allah'ım ya. Yaz bir yere yaz, tarihe geçsin. Vallahi diyorum bak. Bu nedir ya? Arkadaşım iyi ki ağzına almıyorsun o güzelim kızın güzelim adını. Şu ağzı nedir bunun ya? Ayranlı ayranlı yağlı yağlı be. Bana bak. O kızın adı sana zaten bir numara büyük gelir abicim. Hadi be.
Bu yağlı değil ya. Bu diyet ayran.
Ya Çağdaş'cığım sen onu boş ver benim aslanım gel.
Ver hele ver.
Al ye şu çiğ köfteyi, pis kokuna bir katkım olsun. Ya yine yalan.
Ya ne yalayacağım abi sen şimdi ya? Meraklı mıyım parmağına? Allah Allah.
Ya bu arada biraderimle alemlerin tozunu attırırız diyordum. O da yalan oldu.
Fena mı olur? Bak ne güzel hep beraberiz, birlikteyiz. Hem ortamlarda benden sana kız kalmazdı zaten ya bekar olsaydım.
Birader bak o kadar emin olma o konularda ha.
Al kardeşim al. Al kız kaçıran.
Eyvallah Gazi Başkan.
Kayınço vereyim mi sana da?
Çok yalnızım.
Hadi hadi hadi.
Hadi tamam.
Hadi, hadi yerler de gelsin. Hadi bakalım.
Alo Cemo. Ne haber abi?
Oo editör. Deli editör. Ne yaptın?
İyi ya şey diyecektim ben hastaneden çıktım izin aldım da işiniz gücünüz yoktu bir şeyler yapacağım diyecektim de arkadan sesler geliyor. Siz herhalde şeysiniz.
He ya onun gibi bir şey ya moruk. Ya biz Yiğit Beyler'deyiz. Bekarlığa vedası var.
Vay. Evleniyorlar demek ha?
Moruk. Müsaitsen atla gel.
Cemal, ayıp olmuyor mu ama? Ya senin eline mendil verdim, halayın başı yaptım. Sen ne yapıyorsun burada oturmuşsun şey yapıyorsun ya? Lütfen azıcık respect ya, azıcık respect ya hadi.
Tunacığım, canım ben bir halay organizasyonunun içindeyim şu an. Bir de halay başıyım. Kapatmam lazım şu anda. Tamam.
Sen de haklısın tabii.
Ha ayaklarınıza kurban olurum öyle 3, 2, 1 aynen aynen.
Wow. Bu sesi nasıl çıkardın ya?
Ya patron bu Anadolu'nun bir sihri. Böyle zılgıt derler buna. Gelir adamın ağzına tak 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 vurur yani.
Gazi Başkan, bak var ya çok zılgıt yedim ama hiç çekmedim biliyor musun?
Bak dili hafifçe şöyle arkaya koyacaksın. Ondan sonra vuracaksın. Ben yapmayayım ya. Bak ustasından geliyor. Cemal vur zılgıtı. Yok. Cemal vur. Çağdaş vur. Vur.
Şimdi hep beraber... Allah!
Birader evleniyor, birader.
Tamam tamam beyler ya.
Tarık ne yapıyorsun?
Beyler tamam tamam ya. Şaka işte, şaka, oyuncak.
Oyuncak mı?
Oğlum sen niye oyuncak silah taşıyorsun yanında?
Ya birader, insan alışkanlıklarından kolay vazgeçemiyor. Yavaş yavaş bırakıyorum işte.
Psikopat Tarık. Haydi!
Şş, bana bak. Bunlar hep senin için bir fırsat ha. Öğren şu halayı. Yarın öbür gün İrem yengenle benim düğünde de oynayacaksın ha.
Birader ağzından bak, İrem'le ilgili bir daha bir şey çıkarsa var ya o ağzını...
Bana bak, bana bak! Bak, bak, bak gözümün içine bak. Bana bak, şimdiye kadar güldük, eğlendik, bir şey demiyorum. Gençtir dedim falan filan, aldırış etmedim ama yeter lan! Kız benim!
Bak birader, bak bana bak. Benim eniştem Koreli yönetmen, tamam mı?
Ne yapıyor arkadaşım?
Bak yeminim var, uzak doğu dövüş sanatlarını kullandırtma, tamam mı? Yeminimi bozdurtma bana.
Allah Allah! Senin uzak doğu dövüş sanat dediğin nedir abicim? Kirli yağlı elle tokat, çamurlu ayakla tekme midir?
Anadolu'nun sihri patron bak.
Ayrıca ben meslek lisesi çocuğuyum.
Hadi ya. Torna tesviye mi lan?
Aynen.
Gel lan gel, gel.
Gel seni var ya.
Aa! Isırma lan!
Lan halayda böyle hareketler yok oğlum.
Saç çekmek yok.
Ne, ısırmak var mı?
Saç çekmek yok lan. Olabilir. Bak, bak ölüm vuruşunu yaptırma bana. Ölüm vuruşunu yapacağım bak. Tarık silahı ver lan.
Bırak be silahı.
Ne güzel dans ediyorduk, oynuyorduk.
Saçma sapan. Lan adamın bekarlığa vedasını mahvettiniz be. Hemen barışıyorsunuz abiciğim.
Özür dileyeceksin benden.
Ben bundan özür dilemem.
Cemal.
Tamam, tamam Gazi Bey. Sırf sizin hatırınız için affediyorum abicim seni.
Aferin, aferin sana.
Okey, okey sakin.
Haydi o zaman.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.